Cümleten hoş geldiniz. Size bugün Bu da geçer Ya Hu hikayesini anlatmak istiyorum. Zamanın birinde dervişin bir tanesi yolculuğa çıkmış. Uzunca bir yolculuktan sonra bir köye varmış. Demiş ki ya ben Allah misafiriyim. Beni kim misafir edecek? Demişler ki biz gariban insanlarız kardeşim. Kendimizi zor doyuruyoruz. Ama şurada bir Ahmet Efendi var, çiftliği var, zengin. Onun yanına git, o seni ağırlar. Hay hay demiş derviş. Hemen Ahmet Efendi'nin yanına gitmiş. Kapısını çalmış. Ahmet Efendi bunu kapıda karşılamış. Yedirmiş, içirmiş, izzet, ikram. Sabah uyandırmış, abdest suyunu hazırlamış. Böyle çok güzel bir sofra falan. Bizim derviş demiş ki Ahmet Efendi Allah razı olsun. Hem kendin zenginsin hem gönlün zengin. Bizim Ahmet Efendi gülmüş dervişe, demiş ki bu da geçer yahu. Tabi derviş bir şey anlamamış. Yola revan olmuş gitmiş. Aradan belli bir süre geçmiş. Demiş ki ya yolumuz yine bu memlekete düştü. Burada bir Ahmet Efendi vardı. Bize yedirdi, içirdi, ikramda bulundu. Ahmet Efendi'yi bir ziyaret edelim. Ahmet Efendi'nin yanına gidiyor ki Ahmet Efendi daha önceden onu misafir ettiği çiftlikte işçi olarak çalışıyor. İflas etmiş, o çiftlikte işçi olarak çalışıyor. Ama yine bizim dervişe yedirmiş, içirmiş, kuru soğanı koymuş, ne yiyorsa onlarla ikram etmiş. Neyse sabah olmuş. Derviş demiş ki Ahmet Efendi bir öncekinde geldim çok zengindin. Şimdi geldim garibansın ama yine demiş gönlün zengin. Yedirdin içirdin bizi misafir ettin, Allah razı olsun. Ahmet Efendi demiş ki bu da geçer yahu. Tabi derviş yine anlamamış bir şey. Gitmiş. Ve birkaç yıl sonra yine o bölgeden yol düşüp geçerken demiş ki Ahmet Efendi vardı. Zengindi, fakir oldu ama kişiliğinden bir şey kaybetmedi. Gönül zenginliğini yitirmedi. Bizde de hakkı var, bir ziyaret ederim tekrardan demiş. Tekrardan gelse ki Ahmet Efendi işçi olarak çalıştığı çiftliğin yeniden sahibi. Demiş ki ya nasıl oldu bu iş? Ahmet Efendi sen burada önce buranın sahibiydin, sonra işçisi oldun, sonra yine sahibi oldun. Nasıl oldu? Demiş ki ben burada çalışıyordum. Buranın sahibi de beni çok sevdi. Ölürken bütün servetini bana bağışladı. Gördüğün gibi yine her şey bize kaldı demiş. Tabi dervişi yine yedirmiş, içirmiş, misafir etmiş, ilgilenmiş. Derviş demiş ki Ahmet Efendi senin işine şaşırıyorum hakikaten demiş. Zengindin, fakir oldun, fakirdin, Zengindin, fakir oldun, fakirdin, tekrar zengin oldun ama gönül zenginliğin hep aynı. Helal olsun sana demiş ya. Ahmet Efendi demiş ki bu da geçer yahu. Tabii bizim derviş demiş ki daha ne geçecek arkadaş? Zengindin, fakir oldun, fakirdin geri zengin oldun. Yani daha ne olacak? Gitmiş. 15-20 yıl sonra demiş ki ya şu Ahmet Efendi'yi bir ziyarete gitsek. Zengindi, fakir oldu, fakirdi, zengin oldu. Acaba ne yapıyor? Ahmet Efendi'nin yanına bir gelmiş, demiş işte hani Ahmet Efendi vardı buralarda, nerede? Şurada diye göstermişler. Oraya bir gitse o Ahmet Efendi vefat etmiş. Meğersem bizim dervişe Ahmet Efendi'nin kabrini tarif etmişler, mezarını tarif etmişler. Ondan sonra Ahmet Efendi'nin mezarına gelmiş bizim derviş. Üç İhlas Fatiha okumuş. Tabi mezar taşında ne yazıyor? Bu da geçer yahu yazıyor. Derviş demiş kardeşim öldün artık ya, daha ne geçecek abi, öldün. Neyse gitmiş derviş. Artık dervişin ömrünün son zamanları, ölüm yaklaştı, hissetmiş bunu. Demiş ki ya şurada bir dostumuzun mezarı vardı. Ahmet Efendi'nin mezarı vardı. Bir gidelim. Üç İhlas Fatiha okuyalım. En azından son kez dostumuzun kabrini ziyaret etmiş olalım. Gelmiş kabire. Kabri bulamamış. Sormuş, demiş ki ya burada bir Ahmet Efendi vardı. Mezar taşında bu da geçer yahu yazıyordu. Ne oldu bunun mezarına? Demişler ki aga sel geldi. Bir sel geldi. Aldı götürdü. Burada hiçbir şey bırakmadı, mezar falan. Bizim derviş tabii bunu anlamış. Bayağı da bir hüzünlenmiş. Hakikaten demiş ya. Zengindin fakir oldun. Fakirdin tekrar zengin oldun. Sonra öldün. Sonra mezarını bile bulamadık demiş. Bu da geçerin ne olduğunu gayet güzel anlamış. Onun için hiçbir derdinizi, hiçbir sıkıntınızı, hiçbir acınızı, hiçbir mutluluğunuzu ebedi zannetmeyin. İnsan dünyada ebedi kalmayacak. Çünkü dünyanın kendisi de ebedi değil. Onun için hüzünlendiğinizde aklınıza gelsin, bu da geçer deyin. Şımardığınızda, gurura kapıldığınızda, kibire kapıldığınızda yine aynı şeyi söyleyin. Bu da geçer deyin. Allah'a emanet olun.